Ne diyor komiserim?
Ağlıyor musun sen? Bana cevap ver. Ağlıyor musun sen?
Babam gibiydi o benim. Ben ilk onunla başladım bu göreve.
Eğer ağlayacaksan burada çıkart rozetini, silahını, çık git. Yas tutma makamı mıyız lan biz? Hı? Burada hepiniz durmuş haber bekliyorsunuz. Size diyorum lan. Ekrem nerede? Ekrem nerede Ekrem? Millet bize canını emanet ediyor. Biz kendi canımıza sahip çıkamıyoruz. Size on dakika müsaade. Hemen kendinize çeki düzen verin. on dakika sonra arabalarınızın başına geçin. Eğer o Ekrem'i bulamazsam ben bir daha bu hastaneye girmem.
O da böyle ağlıyor. Kötü haber almış beyler.
Ne biliyorsun?
Ben bu adamı bir kere böyle gördüm. O da karısından sonra.
Nilüfer ilk doğduğunda ona o kadar uyuz olurdum ki. Öncelikle benim gibi turuncu doğmamıştı. Sonra tüm ilgiyi üzerine çekmişti. Nasıl sinir olurdum. Sonra ne zaman sevmeye başladım onu biliyor musunuz? Dedemin kucağına verdiklerinde. Almıştı kucağına. Öyle güzel baktı ki. Sevdi. Kokladı. Sonra kulağına ezan okudu. Üç kez de ismini fısıldadı. Ve alnından öptü. Ve o gün dedim ki, eğer dedem seviyorsa o zaman iyi biridir. Benim oğlan doğduğunda sağıma baktım kimse yok. Kendi babam yok. Soluma baktım Yağmur'un babası yok. E içimde böyle bir boşluk oluştu. Yani bir dert edindim. Yani bu çocuğun kulağına kim ezan okuyacak? Sonra Sadri Hoca okudu. Bugüne kadar sadece iki kişiye dede dedi. Biri Sadri Hoca, öbürü de Yüksel Amir. Ah, bilmiyorum ya. on beş gündür uyuyamıyorum. Ve yani insanlar yok, öyle değil, yok yanlış anlıyorsun falan diyecekleri için de hiç kimseyle de konuşamıyorum. Ama şimdi oğlumun bir Yüksel dedesi kaldı. Ya bu yakışıyor mu bize? Yani çok affedersiniz bu işi.
<laughs> Senin oğlan bana da dede demeye başladı. Gidici miyim ama?
Ya. Ya bilmiyorum ya. Yani cidden bilmiyorum. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ah, kötüyüm ya. Yani kötüyüm. Kötüyüm.
Yo, yo, yo. Geçecek. Geçecek. Geçecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.